Ee, arkadaşlar hoş geldiniz yeni Free Fire videosuna. En sonki Free Fire videosuna çok iyi like gelmiş. Ondan dolayı tekrar yaptım. Tabii ki like yapıyoruz. Neyse. Başlayacağım hemen. Başlaya bastım. Ben tekli oynamayı seviyorum.
Strategy. Beast mode, screaming foes, that's my rhapsody.
Hemen de girdi ya. Burada bir şey varmış galiba. Başka bir şey daha varmış. Ben bir tane var ama kullanmak istemiyorum. Neyse şunu alabilir miyim? Alamadım ya.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Nereye geçeceğimi düşüneyim. Buraya geçelim ya. Hatta küçücük evler yok ya. Orası olmaz. Buraya geçeyim. Katılalım. Sonra da savaşalım. Şey içindeki eşyaları bir alalım. Şurada. Abo eşya kaynıyor arkadaşlar. Aa, gelmiş. Neyse sorun çıkarmıyorum. Ama elimize çalması olsun. Drone'la insanların. Aa, var birisi. Hayır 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 hayır. Aa, çok az canlı. Çok az canlı. <clears throat> Çok az canlı kazandım. E, drone burada insanın olduğunu söylüyor. Gerçekten. Hayır arkada da. Hayır hayır. Ya nasıl olabilir? Hem önde hem, hem arkada. Olamaz böyle bir şey. Şu evlere gideceğim. Video üç dakika da olamaz ya. Şu küçücük evler var. Böyle. Burada insanlar olmaz diye düşünüyorum. Gerçekten de olmaz ama. Neyse hızlıca eşya almaya başlayalım. Scar aldım. Burada bir insan var yani galiba. Scar bir seviye de yok ya. A K kırk yedi alır.
Hemen gidelim, bir şeyler alalım ya. <clears throat> Burada birisi var mı? Şimdi yok ya. O M P daha iyi. Hemen atlayalım. Burada birisi varsa da ne yapalım yani. Ben iki mi? İki kişi mi öldürmüşüm? Ben sanki üç kişi falandı. Burada birisi gibi. Öf.
Triple kill.
Hemen aldım ya. Bir de like attı galiba bu. Hemen alalım bir şeyler ya hadi. Bir şeyler alalım. Pompalının mermisi. Heh. Mermisini yenileyelim. Burada şey geliyor. Ondan dolayı hemen hızlı olmalıyız. Yani çember midir nedir? Buradan arkaya doğru geç. Hızlı olalım. Yenileyelim. Hadi ya. Bakalım birileri var mı? Burada ben vurulmuştum ve kaybetmiştim. Gelmiştim. Neyse geri alalım. Birisi daha gördüm. Aa, hayır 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 hayır. İşte bu. Hadi hadi hayır hayır.
Quadra kill.
Uzaklaşalım. Silah sesini duymuş olabilirler. Çok aksiyonluydu. Gerçekten ya. Sessiz. Sakince. Ne sakinliği ya. on dakikada bitmesini istiyorum da. beşinci dakikaya kadar zor dayanmışız. onuncu dakikaya kadar dayanamayacağız. Of, mermi hali gitti ya. Bu ara az canlı. Üf, nasıl öldü? Hayır şeyi bunun kötü. Şöyle şeydir bu. Burada birisi var değil mi gördüm ben ya? Yokmuş.
Hemen bir şeyler alak ya. Heh, aldık. Güzel. Ne yapalım? dört kilimiz var şu an ve on üç kişi kaldı. Bir şeyler yapmalıyız. Boş boş geçiniyorum şu an ben. Burada birisi elenmiş. Burada birisi olabilir demek bu. Neyse ya. Ne olacaksa olsun. Mermi sırt çarpışma var. Şimdi gizlice heh, gözüküyor şu an. O bu nasıl gördü? Kartal gözüküyor. Neyse orada da birisi kaşınmaya çalışıyor. O dönerciden de döner ya. He kapıyı. Hızlı atla atla. Bu kırmızı şeyler ne ya? Kırmızılar düşman da. Buralarda insan var. Şu mesela. Heh, gözüktü. Kartal gözü. Hayır.
Dominating.
Ay, çok güzel eşyaları var. Buradan içeriye gireyim. Buradan birisini gördüm galiba. He, buymuş. Neyse. Burada birisi olduğuna emin olabilirim. Çünkü buraya gelirler bence ya. Bu ne? He. Bir daha açabiliyor muyum? Hmm. Ah. Hayır. Dokuzuncu dakikadan elendik. Nasıl elenmişiz? Ona da bakayım bir. Kafasını sıksaydım da. O kadar da becerikli değilim. Neyse arkadaşlar, video bitmiştir. Eğlendiyseniz bu videodan like atıp abone